Ve liste videolarımızın geldik sonuncusuna. Neye göre sonuncusuna? Aslına bakarsanız geçen yılın telefonlarından oluşturduğumuz liste videolarının sonuncusuna geldik. Çünkü henüz elimizde iki bin yirmi üç model cep telefonları yok. Ben bu videoda sizinle şu an itibariyle, yani Ocak ayı sonu itibariyle Türkiye'de ben olsam hangi segmentte hangi telefonu alırdım bilgisini paylaşacağım. Ve bu liste tamamen benim kendi önceliklerime göre hazırladığım bir liste. Ama öncesinde söylemek lazım. Bu listeyi nasıl hazırlıyoruz? Kanalımızda Hardware Plus'ta Aydoğan'ın farklı farklı segmentlerde çektiği videolarda yaptığı listeleri önüme alıyorum. Ve o listelerden ben kendime göre bir seçki yapıyorum. Bu sefer böyle telefonları saklama gereği duymadım. Hepsini şöyle önüme dizdim. Zaten görüyorsunuz. Şimdi gelin Aydoğan'ın listelerinin üzerinden tek tek geçelim ve ben hangi telefonu niçin seçiyorum onu söyleyeyim size. Aydoğan bu sefer yılın son çeyreğinde, yani yılın son ayında yaptığı listede segmentasyonu biraz geniş tutmuş. Mesela en pahalı telefonları yirmi beş bin ve üstü olanlar. Bence normal çünkü her şeyin fiyatı yükseliyor. Bu yirmi beş bin ve üstü olan telefonlar gerçekten çok güzel telefonlar arkadaşlar. Her şeyden önce söylemek lazım. Mesela iPhone on dört Pro Max var. Kim kötü diyebilir? iPhone on dört Pro var. Samsung Galaxy Z Fold dört var. iPhone on dört Plus var. Ben ona kötü diyebilirim. Samsung Galaxy S yirmi iki Ultra var. Huawei Mate elli Pro, Xiaomi on iki Pro, iPhone on üç ve Huawei P elli Pro var. Bunların hepsi çok güzel telefonlar. Ancak fiyatlarına baktığımız zaman işte Aydoğan yirmi beş bin üstü demiş zaten. yirmi beş bin üstü deyince yirmi altı bin, yirmi yedi bin falan diye düşünüyoruz ama kırk altı bin liraya kadar gidiyor. Hatta belki son zamla, Apple'ın yaptığı son zamla daha da yukarıya gitmiştir. Şimdi ben bu listeden herhangi bir telefon size önerebilecek durumda değilim. Çünkü niye? Türkiye'de asgari ücretin sekiz bin beş yüz lira olduğunu varsayarsak bana göre yirmi beş bin lira ve üstü bir telefona vermenin çok fazla bir mantığı yok. Verenlere helal hoş olsun, güzel, eyvallah. Ama ben sanki kendi cebimden böyle bir parayı o telefonlara vermem. O yüzden o segmenti tamamen geçiyorum ve Aydoğan'ın ikinci pahalı segmenti on beş bin yirmi beş bin arasına gidiyorum. Burada da yine tahmin edeceğiniz gibi çok güzel telefonlar var ama ben buradan bir tane seçtim. Hangisidir? POCO F dört G T. Cihazı şurada görüyorsunuz zaten. Snapdragon sekiz Gen birli bir cihaz bu. Bana soracak olursanız bu yirmi beş bin, pardon on beş bin yirmi beş bin klasmanında tam ortaya denk düşen bir cihaz. Aydoğan videoyu çektiği zaman yirmi iki bin liraymış bunun cihazı ve ne hikmetse düşmüş. Bugün itibariyle yirmi bir bin altı yüz lira. Yani yirmi iki bin liradan yirmi bir bin altı yüz liraya düşmüş olması tabii ki çok büyük bir düşüş sayılmaz. Keza siz bu videoyu izlerken fiyatın kaç lira olacağı belli değil ayrıca. Ama fiyatı düşmüş mü? Teorik olarak bakarsak düşmüş. Bence gerçekten dört dörtlük bir telefon. Şurada gördüğünüz telefon. Alanı üzmeyecek bir cihaz. altı nokta altmış yedi inçlik bir ekranı var. Yani her şeyi kolayca yapabileceğiniz bir ekran. Bir şeyler izleyebilirsiniz. Kendi çektiğiniz fotoğrafları büyütüp bakabilirsiniz. Gözünüz benim gibi yakını görmüyorsa bazı şeyleri büyütüp okumanızı filan şey yapacaktır, sağlayacaktır.
on iki gigabayt RAM'i var ve iki yüz elli gigabaytlık da ROM'u var. Yani haydi haydi herkese yeter. altmış dört megapiksellik kamerasının da kötü sonuçlar ürettiğini söylemek pek mümkün değil. Buradaki tüm cihazların bizim kanalda inceleme videoları ve kıyaslama videoları da olduğu için çok fazla detaya girmiyorum. Benim için on beş bin yirmi beş bin klasmanındaki tek geçeceğim cihaz POCO F dört G T'dir deyip Aydoğan'ın bir başka segmenti olan on bin on beş bin liraya geçiyor. Şimdi burada Aydoğan iki tane, Aydoğan'ın listesinden iki tane cihaz seçiyorum. İki cihaz da burada. Birisi HONOR yetmiş, diğeri POCO X dört G T. HONOR yetmiş ile ilgili çok fazla konuşmayacağım. Çünkü HONOR yetmiş benim çok bildiğim bir telefon değil. Ben böyle HONOR yetmişi bilmiyorum falan dediğim için de niyeyse ya HONOR Türkiye ya da HONOR Türkiye'nin P R şirketi bize atarlanıp duruyor. En sonunda cihazı göndermişler. Ama bu kadar zamandan sonra gönderilen cihazla benim çok fazla bir işim olmuyor. Orada durduğu gibi duruyor işte. Alana hayırlı olsun. Fiyatı gayet iyi. Aydoğan videoyu çekerken on iki bin beş yüzmüş. Bugün itibariyle on iki bin dört yüz. Teknik speklerine baktığım zaman çok doyurucu bir cihaz. Çok güzel özellikleri olan bir cihaz. Muadili olan Huawei ile kıyasladığımız zaman artıları var. Nedir o artıları? beş G'si var her şeyden önce ve Google servisleri var. Ve en büyük artısında da fiyatı muadili olan Huawei'den daha iyi. Ama işte hala prototip olarak bakarsak benim gözümde şu modelle bile HONOR özgür ve bağımsız bir şey değil, teknoloji markası değil. Olmadığı için de işte hala Huawei'nin bir klonu tarzında cihazlar çıkartıyor. Gönlümüz ister ki kendi telefonlarını bir an önce pazara sunsun ve kendi telefonlarıyla ilgili daha geniş yorumlar yapalım. Benim bu segmentte esas dikkatimi çeken telefonsa Honor'ınkinden de daha ucuz olan, Aydoğan listeyi çektiği zaman daha ucuz olan ama şimdi Honor'ın düşen fiyatıyla ortalama on iki bin üç yüz on iki bin dört yüze bulunabilen şurada gördüğümüz POCO X dört G T. Bence bir önceki klasmandaki POCO F dört G T'yi almaya parası yetmeyen insanların Xiaomi kullanmak istiyorlarsa eğer e, gönül rahatlığıyla alabilecekleri bir telefon. Arada eğer Xiaomi'ye karşı böyle sinir telleri daha hassas olan izleyicilerimiz varsa onlar da Honor'la yollarına devam edebilirler. Aydoğan bir başka listesi yedi bin beş yüz ile on bin lira arasındaki liste. Bana soracak olursanız Türkiye'deki en büyük şeyin olduğu, rekabetin olduğu şey bu liste artık. Burada ben şurada gördüğünüz, doğru gösteriyorum, evet, POCO X üç Pro'yu seçiyorum. Çünkü POCO X üç Pro Snapdragon sekiz yüz altmış işlemcisiyle gayet yeterli bir orta segment cep telefonu şeyi veriyor bize, ne derler, kullanım hissiyatı yaşatıyor. altıya yüz yirmi sekizlik bir versiyonundan bahsediyoruz. kırk sekiz megapiksellik bir kameramız var. Fiyatta Aydoğan videoyu çektiği zaman dokuz bin beş yüz liraymış. Ben bu videoyu çekerken dokuz bin altı yüz liraya yükselmiş. Ama bu segmentte, yani yedi bin beş yüz on bin segmentinde hakkını yiyemeyeceğimiz başka başka cihazlar da var. Hatta bir önceki Bir sonra geleceğim segmentle bununla birlikte. Rekabet buralarda ve işte Snapdragon MediaTek rekabetine dönüyor. Ben bunu bu fiyat bandında tek geçmek istiyorum. Çünkü en ucuz fiyat bandım beş bin yedi bin beş yüz lira arası. Ee, Aydoğan'ın beş bin liralık olan listesinden herhangi bir telefon seçmeyeceğim. Tıpkı en pahalıdan seçmediğim gibi beş bin lira civarında olanlar da seçeceğim ama beş bin yedi bin beş yüze geldiğim zaman arkadaşlar işte şurada gördüğünüz bir Realme sekiz var. Zaten ben bunu yıl içinde de öve öve bitiremediğim telefonlardan bir tanesi. Stoğu azalıyor anladığım kadarıyla ve Realme'nin stoğu her azalan telefonunda olduğu gibi fiyatı da yükseliş eğilimine geçmiş. Aydoğan videoyu çektiği zaman yedi bin iki yüz lira olan telefon, şimdi ben bu videoyu çekerken yedi bin yedi yüz liraya şey olmuş yükseliş. Ama bu segmentte şimdi beş bin yedi bin beş yüz artık can alıcı bir yer. Yani asgari ücrete de denk düşüyor falan ya. Öyle yedi bin beş yüz liralara falan çıkamıyorum diyorsunuz. Tecno Camon on sekiz var. Tecno Camon on sekizin fiyatı beş bin altı yüz lira, beş bin yedi yüz lira, yerine göre beş bin sekiz yüz lira falan. Ama öyle beş bin sekiz yüz lira falan çıkmadan beş bin altı yüz liraya bulunabiliyor şu şartlar altında. Tecno Camon on sekiz. Birçok arkadaşımız için Tecno markası çok popüler bir marka değil. Ama benim önem verdiğim markalardan birisi. Eğer bu beş bin yedi bin beş yüz limitinde yedi bin beş yüz liralara doğru çıkamayacak durumdaysanız, yani Realme sekize para yetmiyorsa, o zaman e tabii ki aynı cihaz değil, onu unutmamak lazım. O zaman Tecno Camon on sekizde de yolunuza devam edebilirsiniz. Aydoğan'ın beş bin liralık listesinde ise başka cihazlar var. Redmi on var, Tecno Pova Neo iki var, Omix'in X altı yüzü var, Infinix Hot on iki var, Tecno Spark dokuz Pro var, Vivo Y yirmi iki S var ve Tecno Spark sekiz Pro var ama ben bu telefonları almaktansa, yani beş bin lira civarında bir para vermektense, evet arada fark var biliyorum ama bir sekiz yüz lira, dokuz yüz lira, bin lira gerekiyorsa koyup Tecno Camon on sekiz almanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bana göre beş farklı segmentte, yine beş telefon değil altı telefonda kaldık farkındaysanız. Önerdiğim telefonlar bunlar. Hızlıca sayacak olursam Tecno Camon on sekizimiz var, Realme sekizimiz var en ucuz segmentte. Orta segment diyebileceğim yerde şey var, POCO X üç var. Ondan biraz daha pahalı olan yerde iki telefonum var. Ee, HONOR yetmişli POCO X dört G T var ve bence en pahalı olan yerde POCO F dört G T var. Siz bu telefonlardan herhangi birini kullanıyorsunuz. Yorumlarda mutlaka düşüncelerinizi paylaşın ki başka alacak olan arkadaşlardan bir tanesine yardımınız olsun. Eğer bunlardan birisini alırsanız da, bu videoyu izledikten sonra alırsanız da bu sefer deneyiminizi iki üç cümleyle anlatın ki izleyenlerin kafasında hangisini niçin seçtiğiniz ve beklentilerinize karşılık verip vermediği konusunda çok net bir fotoğraf oluşabilsin. Bugünden sonra artık yayınlayacağımız liste videolarında kısmetse iki bin yirmi üç model telefonları sizlerle paylaşacağız. Ve o zaman da fiyatlar tahmin edebileceğiniz gibi şimdinin çok çok daha yukarısına gidecek. Allah sonumuzu hayretsin. Bir başka videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.